Bugün biraz daha özel oldu tabii. Bize yıllardır soruyorlar. Bütün programlarınızı belediye başkanı yapıyorsunuz diye. Biz de belediye başkanıyla programımızı yapmak en doğal hakkımız. Çünkü belediye başkanı kazandığı zaman rozetini çıkarıp o şehrin tüm insanlarına hizmet ediyor. Biz de bir dernek olaraktan bu zamana kadar yaptığımız bütün organizasyonları sevgili başkanımızla beraber yaptık. Sevgili başkanımızla bu zamana kadar yaptığımız her organizasyonda teklif ettiğimiz her şeyde kesinlikle bizi geri çevirmedi. Bunları yalan mı söyleyelim? Bunları kardeşlerimize anlatmayalım mı? O yüzden Mehmet Murat Çalık Başkan bize bir belediye başkanı değil, her zaman bizim abimiz olmuştur. Yardımcı Mehmet Karadan'ı da buraya davet edebilir miyim? Arkadaşlar, bu zamana kadar biz her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize gelen herhangi bir talep olduğunda, belediyeden herhangi bir gelen talep olduğunda biz hiçbir koşulsuz yardımcı olduk, olmaya çalıştık. 13 yıldır da böyle oldu. Biz burada sadece parti olarak düşünmedik biz. Orada o partinin başında bir abimiz vardı, Mülayim abi. Belediye başkanı yardımcılığından gitti. Sanki bizim orada sanki bir şeyimizin, derneğimizin bir temsilcisi varmış gibi bizlere ön ayak oldu. Gönlünü açtı, yüreğini açtı. O yüzden sizlerin huzurunda hem Mülayim Demirtaş Başkan'a hem de Mehmet Murat Çalık Başkan'a kuvvetli bir alkış istiyorum. Sizlerle işare yaptık. Kaç gündür toplantı yapıyoruz aşağı tesiste. Sizlerin isteğini, sizlerin taleplerini tabii ki biz de belediye başkanımıza ileteceğiz. Belediye başkanımız da bizlere mutlaka, gerçekten söylüyorum, her zaman olduğu gibi yine yüreğini açacaktır. 13 yıldır biz hem ilçe örgütüne hem belediye başkanına nasıl sımsıkı sarıldıysa ilçe örgütü belediye başkanı da bize sarılacak.
Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. İki kelamla Mehmet kardeşime vermek için Mehmet kardeşim de içindeki duyguları size aktarsın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Teşekkürler başkanım. Sevgili belediye başkanım, sevgili ilçe başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Soyer Başkan, belediye meclis üyesi adaylarımız, kıymetli kardeşlerim ve eşleri, yavrularımız, çocuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık diyorum. Böylesine istirahatli bir günümüzde böyle güzel organizasyonla aynı çatı altında kalabalık bir şekilde derneğimizin çatısının altında buluşmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Az önce başkanımın dediklerini güzel alkışlar eşliğinde alkışladım. Ciddi anlamda hepsinin altında da ben şahit olarak imzam vardır. Sevgili belediye başkanımız, sevgili ilçe başkanımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız. İnan ki derneğimizin sıkıntı ve problemleri için hiçbir zaman sırtlarından ve omuzlarından inmedik. Onlar da sağ olsunlar biz azıcık yorulduk, siz de biraz inin aşağı demediler. Ki bütün kardeşlerimin dertleri ve sıkıntıları içinde her zaman sevgili başkanımın omuzlarında olacağız. Onun için bugüne kadar olan sıkıntı ve problemlerimizle ilgilenen yine ilçe başkanımız, aynı zamanda belediye başkanımız, kendilerine şahsım ve sizlerin huzurunda da yürekten, candan teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili başkanım, çok kısa bir şey deyip konuşmamı sonlandıracağım inşallah. Buradaki Beylikdüzü'nün en zor işini, en ağır işini, en ummalı işini yüklenmiş görevli kardeşlerim ki yine yeni dönemde belediye başkanı olarak Beylikdüzü'ne geldiğinizde görevli kardeşlerimin yaşam alanları ile ilgili yine sizinle bir toplantı yapmak istiyoruz. Ben altını çizerek şunu söylemek istiyorum sevgili başkanım. Burada görmüş olduğum kardeşlerimin hepsi bu vatan, bu bayrak için yaşam yerlerinde çiçek yetişmeyen yerlerde bu vatan, bu bayrak için evlat yetiştiriyor. Evlat yetiştirdikleri için de bu sıkıntılarımıza biraz daha önem verirsek, bunun toplantısını da yaparsak sevinirim. Hepinize
Kıymetli apartman görevlilerinin kıymetli başkanı, dostum, arkadaşım. Kendisi o kadar güzel ifade etti ki aslında belediye başkanlığı, bu tür makamlar, mevkiler gelip geçicidir. Asıl olan dost olabilmektir. Ben emin olun hem apartman görevlilerinin başkanına, onun kıymetli heyetine ve apartman görevlilerine sıkı sıkıya sarılacağım. Hiç kimsenin şüphesi olmasın bundan.
Ahmet Başkanımızla nasıl uyum içerisinde, eşgüdüm içerisinde iş yaptığımızı hem benim kıymetli yol arkadaşlarım bilir, hem de bu kentte yaşayan diğer apartman görevlileri bilir. Biz sevgili başkanım, Ekrem Başkanımla birlikte apartman görevlilerine belki de bugüne kadar Türkiye'de bir örneği var mı daha bilmiyorum kıymetli başkanım ama Apartman Görevlileri Derneği'nin sosyal tesisi, sosyal alanı olan başka bir dernek yok değil mi? Ama helali hoş olsun, sizler gerçekten bulunduğunuz alanı çiçek gibi yapan, güzelleştiren, az önce kıymetli kardeşim de söyledi, belki güneşin girmediği ama sizin o güzel enerjinizle dünyayı ve etrafınızı cennete çevirdiğiniz alanlar var. Bunu da görüyorum. Biz her şeye yetişmeye gayret ettiğinizin de farkındayım. Her şeye yetişmeye gayret ediyorsunuz. Herkesin derdiyle, tasasıyla ilgileniyorsunuz. Aslında bir nevi bulunduğunuz sitenin, bulunduğunuz apartmanın şehri emini gibi davranıyorsunuz. Belediye başkanı gibi davranıyorsunuz. Ben de bu kentte yaşayan bütün komşularımın derdiyle, tasasıyla ilgilenen bir kişiyim. Ama beni o kadar güzel tarifledi ki Ahmet Başkan, o tarifin altına imza atıyorum kıymetli başkanım. Ben her şeyden önce bu kentte yaşamaktan onur duyan bir Beylikdüzü vatandaşıyım. Beylikdüzü'nde yaşamak, Beylikdüzü'nde üretmek, Beylikdüzülü komşularım için üretmek benim için çok ama çok kıymetli. Tabii biz apartman görevlilerimizle, yönetimiyle zaman zaman bir araya geliyoruz, istişareler yapıyoruz. Bugün burada sağ olsun kıymetli başkanımla birlikte bir organizasyon yapalım, apartman görevlilerimizi böyle bir ortamda bir hoşluk olsun, insanlarla, apartman görevlilerimizle bir araya gelelim istedik. Sağ olsun bir kere yürekten teşekkür ediyorum. Bu güzel teklife hem öneri olarak sunduğu için hem de burada bu güzel kalabalıkla bizi buluşturduğu için Ahmet Başkan'a bir alkış alayım sizden.
Çok teşekkür ediyorum. Sorunlarınızı biliyorum. Emin olun biliyorum sorunlarınızı. Sorunlarınıza ilişkin çözümleri de üreteceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Kıymetli ekip arkadaşınız, yol arkadaşınız söyledi. Biz başkanla seçimden sonra da oturmak istiyoruz dedi. Seçimden sonra oturup apartman görevlilerinin sorunlarını, sıkıntılarını hep birlikte inşallah çözeceğiz. Ben bu kente hizmet ederken asla siyaset yapmadım. Bunu belki de en iyi bilen apartman görevlileridir. En iyi bilen bu kentte yaşayan komşularımdır. Ben asla siyaset yapmadım. Hiç kimseyi düşüncesinden, inancından, siyasi görüşünden dolayı ötekileştirmedim. Benim hayat felsefeme ters. O kadar Ahmet Başkan, o kadar profesyonelce beni tarifledin ki hani bu parti rozetini çıkarttı, Türk bayrağını taktı. Benim için önemli olan değerleri sıralamış peş peşe. Aslında bana söz kalmadı. Söyleyecek çok fazla bir söz yok ama bu vatan bizim. Bu topraklar bizim. Bu toprakları bizim için vatan yapan şanlı Türk bayrağı bizim. Ben şanlı Türk bayrağına ve bu vatana çalışmaya, bu vatanda yaşayan her bireye çalışmaya devam edeceğim. Bunu bilesiniz. Asla parti ayrımı gözetmeden bu işi yapacağım. Bu kentin huzuru için, bu kentte yaşayan ailelerin huzuru için, sofraların bereketi için. Emin olun, sadece ben göreve geldiğim ilk günden itibaren hep şunu söyledim. Çok duymuşsunuzdur bunu. Ben bu kentte yaşayan çocuklar için çalışacağım dedim. Önceliğim çocuk olacak dedim. Sonra gençlerden bahsettim. Sonra kadınlar dedim. Yaş almış komşularımız dedim. Dolayısıyla bu kentte yaşayan bütün komşularım için çalışmaya söz verdim. Nasıl iyi çalışabilmiş miyim? Karnemi sizin alkışlarınızdan öğreneceğim.
Gururla söyleyebilirim ki söz verdiğimizden daha fazlasını yaptık. Çocuklar için, kadınlar için, gençler için, apartman görevlileri için, bu kentte yaşayan her biri için çalışmaya devam edeceğiz. Tüm ekip arkadaşlarımla. Bugün burada bulunan meclis üyesi arkadaşlarım var. Bu sürece yeni dahil olmuş, yeni meclis üyesi adayı olmuş, yine meclis üyesi olacak arkadaşlarım var, yol arkadaşlarım var, siyasi yol arkadaşlarım var, bürokratlarım var. Her biri bir masaya dağıldı. Her biri aslında sizin derdinizle, tasanızla ilgilenmesi için biz onları böyle masalara dağıttık. Tanıyın istiyoruz. Bizim yöneticilerimizi tanıyın istiyoruz. Biz çünkü ne yaptıysak Beylikdüzü için yaptık. Ne yaptıysak Beylikdüzü'nde yaşayan komşularımız için yaptık. Ne diyoruz? Pusulamız Beylikdüzü. Bizim pusulamızda kuzeyi gösteren Beylikdüzü. Beylikdüzü'nden başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Bundan sonra da düşünmeyeceğiz. Sosyal belediyecilik, emin olun, bizim işimiz. Sosyal belediyecilikte önder işler yapıyoruz. Göreceksiniz, hepinize söz veriyorum. Bunu apartmanlarınızda anlatabilirsiniz. Bu kentte yaşamanın onurunu bu kentte yaşayan 409 bin insanımıza yaşatacağız. Beylikdüzü bir ilçe belediyesi olmasının ötesinde bir belediye olacak, göreceksiniz. Yaptığımız projelerle sadece memleketimizin dört bir tarafına ilham olmayacağız. Emin olun, birkaç projeden bahsedip ben de fazla vakit almayacağım. Biraz zaman kıymetli. Bugün birkaç toplantımız var. Ekrem Başkanımız geldi. 7.30'da onunla bir toplantımız olacak. Ama sizler burada afiyetle yemeğinizi yiyin, sohbetinizi yapın. Ben birazdan belki yanınızdan ayrılacağım. Ama bilmenizi isterim ki bu kenti en önemli mesele şudur. Kenti dirençli hale getirebilmek. Direnç ne demek? Afetler karşısında hızlı toparlanabilen, hemen ayağa kalkabilen ve kentte yaşayan komşularını zor durumda bırakmayan belediyecilik anlayışı. Sanki İstanbul'un 39 belediyesinde deprem olmayacakmış gibi davranıyor bizim arkadaşlar. Birçok belediye. Bu konuyu gündemine alan bir belediyeyi duymadım, Büyükşehir Belediye'miz hariç. Onu ayrı tutuyorum. Ciddi çalışmaları birlikte yapıyoruz. Ama ben bu kentte yaşayan komşularımı deprem anında, afetler anında asla yalnız bırakmayacağım. Nasıl Hatay'da, İskenderun'da koştuysak insanların yardımına, burada da hiçbir yurttaşımızı, hiçbir komşumuzu muhtaç durumda bırakmayacağız. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Deprem olduktan sonra değil, deprem olmadan önce tedbir almak lazım. Tedbirli başa kar yağmaz. Bakın, tedbirli başa kar yağmaz. Biz onun için tedbir alıyoruz. Evlatlarınızın daha güvenli ortamlarda yaşaması için elimden geleni yapacağım. Size söz veriyorum. Size söz veriyorum. Ben daha fazla vakit almayayım. Yeter bu kadar. Çok söz değil, fazla iş yapmayı kendine şiar edinmiş bir adamım. Anlatan değil, gösteren, yapan belediyecilik yapmaya gayret ediyoruz. Zaten yaptığımız projelerin, ürettiğimiz projelerin büyük bir kısmını burada bulunan bu kıymetli yol arkadaşlarım diyeceğim size. Siz de bu kent için çalışıyorsunuz çünkü. Hepinizin bildiğinin farkındayım. Hepinize tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için. Kıymetli Apartman Görevlileri Derneği Başkanımız Ahmet Uzun Beyefendi ve onun yönetimde bulunan bütün arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Ama evlatlarınızı sizden daha fazla sevdiğimi de asla unutmayın. Evlatlarınız için çalışmaya devam edeceğim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâne ve cealena minel muslimin. İlahi ya Rabbi, şükrolsun vermiş olduğun nimetlere, sayısız rızıklara, sağlık, sıhhat, afiyete. Ya Rabbi, ağızlarımızın lezzetini, vücutlarımızın sağlık, sıhhat, afiyetini, sofralarımızın bereketini daim ve de kaim eyle.
Bizler yedik içtik ya Rabbi, bu nimetlere ulaşamayan kardeşlerimiz var. Milyonlarca kardeşlerimiz var. Onlara da fazl-ı kereminden bol bol ihsan eyle. Ya Rabbi hanelerimize huzur, saadet nasip eyle. Kazançlarımızı bol ve bereketli eyle. Birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle. Geçmişlerimize, analarımıza, atalarımıza, ecdadımıza ve özellikle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına gani gani rahmet eyle. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. El Fatiha.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.